Avukatım mı?
Nihan Kozcuoğlu.
Kaybetmekten ölesiye korktuğunuz birinin hayatıyla sınandınız mı hiç? Peki o kişiyi kaybettiniz mi? Sırf yaşasın diye hayatınızı feda ettiğiniz birini kaybetseydiniz ne yapardınız? Öfkenize teslim olur muydunuz? İçinizi saran intikama? Hayat sevdanızı kara, sevdiğinizi en büyük düşmanınız yapsa, kalbinizle nasıl başa çıkardınız?
Neden geldin?
Hamileyim. O gün her şeye rağmen sana bu haberi vermeye geliyordum. Her şeye rağmen.
Her şeye rağmen yine bana gelmişsin.
Sana gelmedim.
İstediğin kadar inkar et. Benim kalbim artık sende atıyor.
Buraya sana müjde vermeye geldiğimi mi düşünüyorsun? Kardeşimin, babamın ölümüne sebep olan adama umut vermeye gelmedim ben. Senin canını acıtmak için geldim buraya. Bir çocuğun...
Kızım.
Kızımız.
Hiçbir zaman kızımın babası olmayacaksın. Ona asla kavuşamayacağını öğren diye geldim buraya. Kızımı senden uzakta büyüteceğim. Gerçekten sevdiğini kaybetmek ne demek anla. İşte buraya bu yüzden geldim.
Yine de benden gizlemiyorsun. Çocuğum o herife baba demeyecek. Bu bile müjdeli. Buradan bir çıkayım. Seni de kızımı da bulacağım. Nereye giderseniz gidin bulacağım. Bunu sen de istiyorsun. Geçmişi temize çekmemi istiyorsun.
Hayır.
Evet. Kaçtığımı sanacaksın. Nefesine karışan nefesim kadar uzağında olacağım. Sen duracaksın. Ben senin etrafında dolanacağım mevsimlerce. Bizim birbirimizden başka gidecek yerimiz yok.
Nihan Hanım, Kemal Soydere görüşmeyi reddetmiş.
Benim geldiğimi söylediniz mi?
Tabii tabii. Özellikle sizinle görüşmeyi kabul etmemiş. Bir daha gelmemenizi istemiş.
Gerçeği duymayı bile hak etmiyorum.
Efendim? Anlamadım.